Selam, hoş geldiniz. Hoş bulduk yok mu? Şaka şaka. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki görmüş olduğunuz nedir söyleyeyim mi? Telefon. Bugün babam bize telefon aldı ve onların kutularını açacağız. Açılış, kutu açılışı yapacağım. Yanımda kardeşim Özer var.
Merhaba arkadaşlar, ben varım yine.
Evet, bugün Özer'le birlikte telefon kutu açılışı yapacağız. Kardeşimle birlikte. Özer'in kılıfı kırmızı, benimkisi siyah. Ben mavi istemiştim ama mavi çıkmadığı için siyah almak zorunda kaldım. Her neyse. Ve e, markası da Redder arkadaşlar ve yani Redder daha doğrusu.
Reder. Burada yazıyor.
Bu arada bu kutuları açmadan önce sizden bir isteğim olacak. Bu sizden isteğim şu. E, abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. O halde siz abone olduysanız başlayabiliriz kutumuzu açmaya.
Başlayalım bakalım.
üç deyince başlayalım. bir, iki, üç başla.
Diyecektim.
Ha, evet ba- başlıyoruz.
Hadi bakalım. İlk önce kılıf mı telefon mu? Bence kılıf.
Ben ilk ben ilk önce kılıftan başladım.
Çıkardım.
Oo, mükemmel siyah.
Burada da neyse kırmızı. Burada dursun.
Bunları bunları dağıtmadan bir köşeye bırakacağım.
Şimdi sıra bunda.
Aa, bant.
Bant mı? Yo, sen sıra bak bak bak.
Yok, yandan kaydırabilirsin.
Aa evet doğru.
Ha, bunun bantı mı varmış? Ben nasıl yandan kaydırıyorum?
Aa, <laughs> yanan kaydırma varmış.
Ah, acıdı.
Hepsi düzgün bırakmaz. Şimdi ben bunu açıyorum. Açtım, açtım, açtım ve
iPhone mu bekliyordunuz? Hayır tabii ki de.
hayır hayır.
Ne iPhone'u?
Ve görmüş ve ve benim telefonum burada.
Burada telefon burada. Bunun içinde de ne varmış?
Şimdi bunu hemen tamamen açayım.
Bir dakika, bunun içinde ne var? Bunun içinde bir şey var. Elmas olabilir.
Elmas yok.
Elmas mı? İçinde bir şey var.
Şimdi hemen bunu çıkaracağım.
Bunun içinde ne var? Gel.
İşte benim telefonum bu.
Gel.
Bakın benim telefonum bu. Şöyle etrafı göstereyim. Çok güzel. Ve ayrıca da üç kameralı.
Evet.
Ne olsa ne de olsa babam üç kameralı aldı.
Zaten
Benim telefonum siyah renkli. Gerçi zaten kendisi siyah.
evet, benimkisi de siyah renkli.
Evet, üç kamerası var ve kılıfı da burada.
Burada kullanım kılavuzu var.
Şimdi hemen kılıfını da telefonuma takacağım.
Kullanım kılavuzu. Aha, burada ağır bir şey var.
Şimdi hemen kılıfı telefonuma takıyorum.
Oo, burada kablo varmış. Yalnız bize priz vermediler, o yüzden sadece fişi, pardon kabloyu verdiler. Bizim fişi gidip almamız lazım. Hı.
Bir saniye ben şunu içine geçireyim.
Pat diye çıktı. Benimkisi de siyah, Barış gibi. Kılıf burada.
Zaten bazı telefonlar kenarı siyah.
Aa dur, te telefonum açılmış.
Ya bazen şu telefonları açtığın zaman bir kılıfı içine sokmak zor oluyor.
Emin misin?
Ha soktum.
Barış bak izle bak. Hemen sokacağım, izle bak.
İzleyemem.
İzle. Ee, yok sokamadım galiba içine.
Ah sen de bak gördün mü benim gibi sokamazsın.
Hayır yaparım.
Hmm.
Aha soktum bak.
Ben de sokacağım.
Ben sana yardımcı olayım mı?
Yok kendim yapmam lazım.
Ya ben olurum. Barış sen şimdi telefonu falan kırarsın.
Ben de kardeşim yardımcı olsa daha iyi olur.
Evet ver bakalım.
Bu telefonun kılıfını bir kez çıkardığımda sokmak. Aha!
Aa soktum.
Sağ ol.
Bastırmam lazım mı?
Aa, bastıram.
Tamam e, e, sen çünkü sen şey yaptın.
Telefonumu telefonumu çok fazla sıkmak istemedim de o yüzden.
E, sen, e, sen şeyini açmadın kablonu.
İşte bir dakika bir dakika özel açacağım. İşte bakın telefonum böyle güzel.
Benimkisi de.
Evet, şimdi ben bunu bir kenara bırakıp içinde daha bir sürü şey var.
Bir daha kablo var ve
Evet. Bu ne? Ay. Ha, bu kullanım kılavuzu.
kullanım kılavuzu.
Kullanım kılavuzu işte. Evet. Burada da bir sürü şey varmış. Bu ne? Mesela ben bunu açtım.
Kablo var.
Ve işte benim telefonumun kablosu var.
E benden de çıktı. O yüzden söyledim.
Hmm. Evet. Şimdi ben bu paketi bir kenara bırakacağım ama düzgün bırakmam lazım. Çünkü neden? Dağıtmayalım etrafı. Bu ne? Bu ne? Kesin var ya içinde bir sürpriz vardır. Mutlaka bir içinde sürpriz olmalı.
Allah.
Neden? Çünkü bazı eşyaların yanında sürpriz bırakılır. Bu ne?
O ne?
Kullanım kılavuzu.
Evet bende de çıktı bak.
Ya kullanım kılavuzlarından bana ne ya?
Başka açacak bir şey kalmadı.
Muah, muah.
Ee, başka açacak bir şey kalmadı sanırım.
Öptüm ikisini. Sanırım evet kalmadı.
Aha sihirli güçten bir şey geliyor.
Evet geliyor.
Telefonlarımıza ekran koruyucu takmayı unutmayalım.
Evet zaten takılı.
Evet. Evet benimkisi de, benimkisi de zaten takılı yani bunun içi boş.
Öyle. Evet bomboş.
Niye boş ya? Bari bir sürpriz koysalardı ya.
Aa, bak işte bak boşluk. Hava var içinde. Ha, havada su.
Ulan boş yapma işte.
Bu da size hediyem.
Aa düştü.
Oha. Kesin kesin içinde tatlar falan vardı bakayım.
Aa.
Hiçbir şey yok ki, bu ne?
Ver bir bana ver.
Bir dakika bir şey var sanki.
<laughs> Ver bana.
Ben bir şey göremiyorum ya.
Ah iyi misin? Bir de ben bakayım.
İyiyim iyiyim.
Hı? Ver. Ki, merhaba kimse yok mu? Ah, kafama sıkıştı.
E, birisi yardım edebilir mi acaba?
Oo bu ne lan? Bana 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 bana. Ya benim o.
Sadece bir kartonmuş.
Ver bir. Ya bunun içi de bozmuş.
Ya neden sürpriz koymadınız?
Kutuları yavaş yavaş içine koymaya başlayın.
O zaman hemen bu çöpleri bunun içine koymaya başlayalım.
O zaman biz... Evet.
İlk, ilk ben koyacağım, ilk ben koyacağım, ilk ben koyacağım. Hadi hadi hadi, hadi sen hızlı ol.
Ben şimdi bir anda koyacağım hepsini.
Ay bak, bak, bana bak sen. Bak.
Bla bla bla.
Benimkiler bitti. Ya bu var. Ya bu senin de.
O da hayır o. Ver bana şimdi.
Al koy bakalım. Aa. Aa. Al bakalım sihirli güç.
<laughs> Gön. Bırak. Ha.
Burada da telefonlarımız.
Evet.
Bitirelim mi?
Evet. Evet, evet arkadaşlarım, videomuzun burada sonuna geldik. Telefonlarımızı açtık ve böyle çıktılar. üç kameralı süper bir telefon. Ee, şey, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.
Bye bye.
Bize o zaman telefonlarımız hayırlı uğurlu olsun.
Sonraki oyun videosunda görüşürüz o zaman.
Evet. Bu arada kapatmadan önce telefonlarımız hayırlı uğurlu olsun. O halde görüşürüz.